Merhaba arkadaşlar. Son ders saatimizde bütün bu anlatmış olduğumuz devre analizleri ile ilgili arkadaşlar örnek problemler çözmek istiyorum. Aslında bir kitap var. Profesör Doktor Turgut İkiz hocamızın. Bu hocamızın kitabı arkadaşlar elektrik devreleri çözümlü problemleri var. Bunda hem devre analizi bir hem de devre analizi iki ile ilgili yaklaşık e, kaç sayfalık bakalım kitabımıza. Yaklaşık e, bir üç yüz elli sayfalık arkadaşlar e, örnek problemler var. Hepsi çözümlü bunların. Tek tek e, detaylı olarak hocamız çok güzel çözmüş. E, bu kitabı e, dilerseniz alabilirsiniz, dilerseniz almazsınız. Bu benim sadece e, ben size e, anlattığımız konularla ilgili sadece devre analizi bir ile ilgili olan kısımları arkadaşlar. Ee, soruları fotoğraf çektim, P D F haline dönüştürdüm. Ee, çöz, soruları ve çözümlerini bunları e, siz kendiniz hem pratik yapın. Biraz bahsedeceğim ben burada. Ama geri kalanları e, anlatmış olduğumuz konularla ilgili biraz pratik yapın arkadaşlar. Ee, böylelikle bütün konuları pekiştirmiş olalım. Ee, bahsettiğim gibi işte burada e, devre değişkenleri, devre elemanları, temel yasalar, devre analizleri, görmüş olduğumuz düğüm gerilimleri, akıllı akımları, daha sonra devre teoremleri, bunlar neydi? Süperpozisyon, Thevenin, Norton, e, bunların hepsiyle ilgili e, çözümler var, sorular var. E, işlemsel yükselticiler var. Onları e, elektronik devresinde göreceksiniz. Kapasitörler ve bobinler, bizim az önce bahsetmiş olduğumuz kapasitör ve bobinlerle ilgili ve daha sonra A C devrelerle ilgili var. Onları dediğim gibi A C devreleri anlatırken ne yapacağız göreceğiz. Ee, yaklaşık bir yirmiye yakın, tam adedini hatırlamıyorum ama yirmiye yakın sizler için sorular e, ayıkladım. Şu şekilde fotoğrafını çektim. Bakın artı olarak işaretledim zaten. Sorunun şekli de var, çözümü de var. Yani takılmanız gereken hiçbir nokta yok arkadaşlar. Detaylı olarak çözülmüş. Bizim anlatmış olduğumuz zaten yöntemlerin aynısı. Burada hızlıca ben örnekleri nasıl hani e, yorumlamanız gerektiğini anlatacağım. İşte bakın burada şekilde işte dirençlerimiz ve akım kaynaklarımız aynı. İşte buradaki soruda verilen işte ne akımları istiyor. Burada işte Kirchhoff ve gerilimler kanunu öncelikle burada göstermek e, istedim. Yine burada bakın arkadaşlar ne var? Ee, bir e, birden fazla e, kaynak ve dirençten şey dirençten oluşan ne var? Elemanlar var. Her bir elemanın üzerinde örneğin gerilim düşümleri var. İşte bazılarını bulmanızı istiyor burada. V iki, V bir, V iki, V üçü bulmanızı istiyor. Bu K, e, G Y dediği işte Kirchhoff'un gerilimler yöntemi, Kirchhoff'un akımlar yöntemi diye mesela burada da K A Y var. Kirchhoff'un akımlar yöntemi. Bunlar kısaltılmış ibareler. Bunların hepsini zaten anlatmıştık, açıklamıştık. Ee, bir başka yine Soru ise bakın burada e, şunu özellikle anlatayım. Biz hep genellikle şu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Bağımsız akım kaynağı örneği verdik. Bu da bakın bağımlı akım kaynağı. Peki bu ne demek? Yani burada mesela yedi amper yazıyor dikkat ederseniz ama burada sıfır iki V X yazmış. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Yani burada da yine örneğin on amper, iki amper gibi bir değer. Fakat bunu işte size dolaylı olarak vermiş. Biraz böyle uğraştırmak adına demiş ki burada gerilimin sıfır iki katı kadarlık bir akım akıyor demiş. Yani siz burada örneğin yedi amperi akım kaynağını hesaplar iken ne yapıyorsunuz? İşte yedi çarpı yüz diye işleme sokuyorsunuz. Burada da arkadaşlar işte bu akımı hesaplarken sıfır iki V X çarpı seksen gibi e, akım yazarken şunu yazacaksınız. E, doğal olarak e, karşı tarafta da bu e, yine aynı akım değeri düşeceği için bunlar V X'ler gidecek aslında. Size direkt bir sayısal değer çıkacak. E, bakın burada V X'i eksi kırk olarak bulunmuş. E, burası eksi kırk ise demek ki burası da ne olacaktır arkadaşlar? E, sıfır iki ile çarparsak sekiz ampermiş mesela. Buradaki hani şu şeye takılmayın, biz bunu hiç görmedik demeyin. Ne demiştik? En başında bahsettik. Bağımlı ve bağımsız akım gerilim kaynakları. İşte bu bağımsız olan direkt zaten verilmiş. Bunu kısa devreye de yapsanız, üstünde işte bir sürü yük de bağlasanız hep yedi amper çekecek, fazla vermez. Fakat bu neye bağlı? İşte buradaki örneğin işte V X'e bağlıymış. Hani dolaylı olarak veriyor. Burada kafanız karışmasın arkadaşlar. Dediğim gibi hepsinin bu şekilde detaylı detaylı hem yazısal hem de denklemleri bu şekilde her ara işlemleri ne yapılmış? Problemler e, açıklanmış, çözülmüş. Yine bakın bir karmaşık bir devre gibi gözükmekle birlikte hem basit hem de biraz daha e, ileri seviye e, örnekleri koymak istedim. Biz çünkü hem e, o basitini de gördük, en karmaşığını da gördük, üç gözlüsünü de hepsinde bahsetmiştik arkadaşlar. İşte bakın burada da yine bu şekildeki devrede R direncinin değerini bulmanızı istiyor. Bakın burada R, bu bilinmiyor. Ne biliniyor? Direnç değeri biliniyor. Buradaki akım değerleri verilmiş. Bakın burada V X denilmiş. Buraya V Y denilmiş. E bu V X'ler, V Y'ler ne işe yarıyor? İşte burada çözümleri ayrıntılı olarak ne yapılmış arkadaşlar? Kirchhoff'un gerilimler yöntemi, Kirchhoff'un akımlar yöntemi uygulanırsa diye e, burada ayrıntılı olarak hepsi çözülmüş arkadaşlar. Dediğim gibi bu parça parça seçtim. E, bu kitap çok fazla, e, iki yüz, şey, üç yüz elli sayfalık, yani yüzlerce e, problem var çözümlü. E, ben dediğim gibi bazılarını sizin için ayıkladım. E, kitabı isterseniz alabilirsiniz, isterseniz e, almazsınız. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ben bunu e, hani kitap reklamı olarak yapmıyorum. Önemli olan burada bizim e, dersi pekiştirmemiz arkadaşlar. Şimdi daha sonra Başka bir örnek var bakın. Yine burada dikkat ederseniz bir bağımlı akım şey gerilim kaynağı var. E, akım kaynağında ok, ok şeklinde gösteriyorduk. Gerilim kaynağında bakın artı eksi var. Bakın burası bir bağımsız bir e, ne var? E, gerilim kaynağı, bağımlı bir ne var arkadaşlar? Gerilim kaynağı. Bunu da yine dolaylı olarak hani pislik yapmışlar. Demişler ki ben bunun gerilimini size söylemiyorum. Buranın gerilimi yirmi I X. Yani buradan geçecek akımın yirmi katında bir gerilim var. Ama söylemiyorum. Bize de zaten bunu bulmamızı istiyor. Ya buradaki akımla buradaki gerilimle buradaki akımlar birbirine bakın denklemlerde zaten göreceksiniz. Dolaylı olarak olduğu için arkadaşlar siz ne yapabilirsiniz? Bu I X'leri işte yok ederek çok rahatlıkla bulabilirsiniz. I X'i hesaplamamızı istiyor. Bu soruda arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bakın buradaki eşdeğer devreyi, şuradaki devrenin eşdeğerini çözerken bunu hiçbir şekilde sadeleştiremezsiniz. Bakın şuradaki yirmi ohm, otuz ohm, kırk ohm, bunu da detaylı olarak vermek istedim. yirmi ohm, otuz ohm, kırk ohm. Bunları hiçbir şekilde sadeleştiremiyoruz. Tamam, bu yirmi beş ohmla şey e, seri bağlı. E burada ne oluyor? Burada bir üçgen şekil oluyor. Cık, olmadı. Sadeleştiremedik. Arkadaşlar burada ö-, ö-, özel bir durum var. Bunu e, bu dersin sonunda şey notun sonunda zaten şimdi açacağım onu. E, ekledim onu arkadaşlar. Bakın şu şekilde ne var? Bir yıldız bağlantı şekli var aslında. Biz burada arkadaşlar yıldızı üçgene çevirme yöntemi uygulayacağız. Yani bakın buradaki yirmi, otuz, kırk ile şu devre birbirinin aynısıdır. Böyle olduğu zaman sadeleştirebilirsiniz. Hemen notun sonuna geliyorum. Onu, evet, notun sonuna ekledim. Ee, sayfada gözükmüyordu. Ee, şimdi notun sonuna ekledim. Ne demek bu yıldız üçgen dönüşümleri arkadaşlar? Şimdi bakın şurada R A, R B ve R C dirençlerimiz var. Burada işte, e, bizim bağlantı noktalarımız, işte bunlar fazlar da diyebiliriz veya bağlantı uçları da diyebiliriz. R A, R B, R C. Bu normalde üçgendir. Bir de ortada ne var bakın, yıldızdır. Yani normalde bu altı direncin aynısı anda yok. Bizim mesela yukarıdaki soruda ne var sadece? Şu yirmi ohm, otuz ohm, kırk ohm var. Yani şunlar nedir aslında? Yıldız bağlı. Bakın bunlar gelmiş. Şurası ve burası dik hatırlarsanız. Ne yapılmış? Bir yıldız şekli yapılmış. Biz bu maviyi kırmızı direnç şekline dönüştürüyoruz. Yani bu ortadaki yıldızı üçgene dönüştüreceğiz. Ee, tam tersini de yapabiliyorsunuz. Bu kırmızıyı mavi şekilde de dönüştürebiliyorsunuz. Onu da üçgeni yıldıza dönüştürme olarak ifade ediyoruz. Peki.
Üçgen bir devreyi yıldıza nasıl dönüştürürüz? Yani normalde sizde şekle R, A, B, C verilmiş fakat sadeleştiremiyorsunuz. Şekle mavi direnç şekline dönüştürmek istiyorsunuz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu hani onu öğretelim. Şimdi burada arkadaşlar R bir direnci, bakın B ile C direncinin kesişim noktası veyahut da şöyle bahsedelim. R A direncinin karşısı kimdir? R bir. Tamam, güzel. R bir direncini alıyoruz arkadaşlar, eşittir diyoruz. R bir direncini bulmak istiyorsam bu direncin sağ ve solundaki direnç. Burada kim var? R B ve R C direncim var. R B ve R C direncim var. Daha sonra ne var arkadaşlar? Bölü diyoruz. Daha sonra kim var? Bütün dirençlerin toplamı, yani R A artı R B artı R C. R A artı R B artı R C. Peki bu R A'nın karşısını buldum. Şimdi R B'nin karşısını bulmak istiyorum. Yani nedir bu da? R iki. R iki direncini bulmak istersek ne yapacağız arkadaşlar? Bu durumda da yine bu direncin sağ ve solundaki, yani R A artı R C, R iki eşittir R A artı R C bölü toplam dirençler R A artı R B artı R C. Son olarak kim kaldı? C'nin karşısındaki direnç, yani R üç direnci. R üç direnci kime eşit olur arkadaşlar? Sağ ve solundaki dirençlerin toplamı, yani R A artı R B, R A artı R B bölü toplam direnç R A artı R B artı R C direnci olur. Üçgenden yıldıza dönüştürürken bu, yani kırmızıdan maviye, zaten burada da belli. Biz kimi bulmak istiyoruz? Maviyi, mavileri bulurken. Şimdi bizim sorumuzda işte soruda sorulan nedir? Sorudakini arkadaşlar yaparken ne yapacağız? Maviden üçgene geçmemiz lazım. Yani yıldızdan üçgene dönüştürür iken. Yıldızdan üçgene dönüştürür iken R A eşittir. Biz kimi bulmak istiyoruz? Örneğin bakın bu mavi verilmiş. Biz kırmızıyı bulmak istiyoruz. Yani kimi bulalım? Örneğin R birin karşısını yine. Bakın maviden kırmızıya dönüştürüyoruz. R birin karşısını bulmak ister isek R birin karşısı kim olsun? Örneğin R A olsun. R A eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu sefer şunu yapıyoruz. Dirençlerin birbirleriyle çarpımı bölü kendi direncimiz. Yani R bir çarpı R iki. Bakın R bir çarpı R iki artı R iki çarpı R üç artı R üç çarpı R bir. Yani şu şekilde çarpa çarpa daireyi tamamlıyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? R bir çarpı R iki artı R iki çarpı R üç artı R üç çarpı R iki yaptık. Bölü. Hangi direncin karşısındaki arkadaşlar? R bir bölü R bir diyoruz ve R A direncimizi buluyoruz. R B direncini yapalım. R B direncini yaparken arkadaşlar Ee, yani bu ne demek? Ben R ikinin karşısını bulmak istiyorum. R ikinin karşısı R B eşittir. Kim ne yapıyorum? R iki e, çarpı R üç, R üç çarpı R bir, R bir artı R ikinin toplamı. Bakın hepsinde aynı aslında. Bölü diyorum arkadaşlar. Kim var? Ee, bu direnci kimi bulmak istiyordum? Bunun karşısındaki yani R iki direncini bulmak istiyordum. O yüzden ne diyoruz? R iki diyoruz. Bölü R iki yaptık. Daha sonra son olarak kim kaldı? R üç direnci. R üç direncinin karşısında da R C direnci diyelim. R C direnci eşittir diyelim. Ee, R bir çarpı R iki artı R iki çarpı R üç artı R üç çarpı R bir bölü kimdi? R üçün karşısı yani kendisi bölü kendisi diyoruz. Evet, yıldızdan üçgene dönüştürürken veya üçgenden dönü, üç, e, yıldıza dönüştürürken bu yöntemleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Bunu hem e, şeyde kullanacağız. Devre analizi bir hem de devre analizi ikide kullanacağız arkadaşlar. Şimdi o sorumuza gelelim. Hangi soruydu o? Biraz karmaşık olan. Evet, bu. Ee, evet şuradaki direnç, pardon bu. Ee, yirmi, otuz, kırklık olan. Bakın bunları ne yapmışız? Ee, burada R X, R Y, R Z demiş. Biz de A B C demiştik zaten. Hiç önemli değil. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu şekilde yıldızdan üçgene dönüştürürken e, dirençleri birbirleri çaprazıyla çarpıp yani kırk çarpı yirmi, yirmi çarpı otuz, otuz çarpı kırk hepsini topluyoruz bölü hangi direncin karşısındakini bulmak istersek. Örneğin bakın burada ne demiş? kırk, kırkın karşısındakini buluyoruz. R X kaçmış? altmış beş. Bakın ne yaptık? Karşısına altmış beşi yazmış olduk. Ee, bu şekilde her bir direnci böyle bulmanız gerekiyor bu soru için. Ee, yine Kirchhoff'un gerilimler kan gerilimler yöntemi diyoruz. Ee, başka ne var? Devre analiz metotları arkadaşlar. Ee, bunda da hatırlarsanız gözler ile ne yapmıştık? Problemleri çözmüştük gözler ile. İşte kırk volt demiştik. iki tane gerilim kaynağı demiştik. I bir, I iki demiştik. Akım yönlerini belirtmiştik. Buradaki akım yönleri bizim için önemliydi. Buna bağlı olarak ne yapıyorduk? İşte buradaki e, kol yani ortadaki direncin üzerine düşen akım veya gerilimi hesaplıyorduk. Hatırlarsanız matris eşliğinde çözmüştük. Kramer, Kramer yasasını uygulamıştık ki çok rahatlıkla ne yapalım diye hesaplayalım diye. Yine burada matris formunda gösteriliş var. Çözümü de bakın burada var arkadaşlar. Bunları detaylı olarak biz de anlatmıştık. Örnek bir e, soru burada. Şimdi yine göz akımları yöntemini kullanarak farklı bir soru var. Fakat bir tek burada ne var? Bakın e, değişiklik olarak bir tane bağımlı gerilim kaynağı yapılmış.
Bağımlı gerilim kaynağı ve bunun değerini de vermemiş. Demiş ki iki çarpı V X, yani buradaki direncin üzerine düşen gerilimin iki katı. Artık onu siz hesaplayın diyor. Biraz böyle pislik yapmış aslında. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu yine hiç şey yapmadan, panik yapmadan hepsini ayrıntı olarak biz yine bildiğimiz yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz yöntemi kullanarak buradaki V X'i de hesaplayıp ne yapabiliriz? Çok rahatlıkla buradaki gerilimleri, akımları bulmuş olabiliriz. Yöntem aynı. Her, her biri için aynı yöntem. Farklı bir şeyi uygulamıyoruz. Derste anlatmış olduğumuz yöntemleri buluyoruz. Bakın burada ne demiş? Bağımlı kaynağın gücü. Biz zaten güç hesaplamayı öğrenmiştik. P eşittir U çarpı I'ydı. İşte bunun üzerindeki akımlar bakın I bir eksi I iki neden? Bunlar birbiriyle ne yapıyordu? Kesişiyordu. E biz I bir ile I ikiyi hesaplayıp burada yazarsak kaçmış? on amper. iki V X bunu da hesaplamışız. Bakın burada çözümde var. O da kaçmış? iki yüzmüş. Demek ki burada eksi iki bin watt güç üretiyor. Bu eksi iki bin watt'ın aslında karşılığı, hani niye eksi, eksi iki bin watt güç mü üretilir? Burada eksi iki bin watt'lık güç aslında çıkıyor anlamında diyoruz bunu. Yani iki bin watt'lık bir güç harcanıyormuş burada. Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar, e, yine bakın burada göz akımları yöntemine bağlı olarak bir, iki, üç tane farklı ne verilmiş? E, göz akımları verilmiş. İşte bunun e, R direncini bulmamızı istemiş. E, daha sonra bakın ne var burada? E, nokta potansiyelleri metodunu kullanarak e, yani şuradaki hatırlarsanız buralara V A B diyorduk. Eş potansiyel gerilimleri diyorduk. Ee, yine bunları arkadaşlar ne yapabilirsiniz? E, matris formunda hatırlarsanız yazıyorduk. E, V A B'yi çok rahatlıkla ne yapabiliyorduk? Hesaplayabiliyorduk. Yine bu durumda e, nokta potansiyel dediğimiz, yani işte V A V B değerlerini kullanarak arkadaşlar ne demiş? I sıfır bölü I X akım değerlerini bulun demiş. Burası neydi? Bağımlı bir gerilim kaynağıydı. Bakın burada da bir bağımlı akım kaynağı var. İşte bunun ne yapıyoruz? Analizini yapmamızı istiyor. Yine burada da düğüm gerilimleri, potansiyel gerilimlerini kullanıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra devre teoremlerimiz vardı. Devre teoremlerimiz hatırlarsanız işte gerilim kaynağını akım kaynağına dönüştürme prensiplerini uyguluyorduk. Bakın burada akım kaynağı ne yapıyorduk? Gerilim kaynağına dönüştürüyorduk. Ondan sonra bakın burada yine akım kaynağı var. Yine bunu ne yapıyoruz? Gerilim kaynağına dönüştürüyoruz. Bu şekilde bir ne elde ediyoruz? Ee, bir ne elde etmişiz dikkat ederseniz. Seri bir devre elde etmişiz. Buradaki Kirchhoff gerilimler yöntemi kullanarak gerilimleri eş potansiyellerine dikkat ederek toplayıp devreden geçen akımı çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Yine süperpozisyon teoremi ile ilgili e, soru burada en basitinden işte biraz daha orta seviye, zor seviyesine kadar hepsinin örneğini verdim arkadaşlar. Bakın burada ne var? <clears throat> beş amperlik ve kırk voltluk bir şey var. Burada e, kaynak var. Burada ne istiyor? I A akımını istiyor. Ne yapıyorduk? Süperpozisyon teoreminde işte akımlar açık devre, gerilimler kısa devre, bunları tek tek yöntemini uygulayarak sadeleştirerek çözüyoruz. Yine süperpozisyon teoremi ile ilgili bir örnek var. İşte bağımlı bir ne verilmiş? Gerilim kaynağı verilmiş. Buna bağlı olarak aynı yöntemi kullanıyoruz. İşte buradaki V X'i ne yapabiliyoruz? Çok rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Yine Thevenin teoremi, bunu da görmüştük. Thevenin teoreminde ne yapıyorduk? Ee, bizde istenilen bakın I akımını bulunuz. Thevenin teoremi. Burada ne yapıyorduk? Demek ki bu uçların Thevenin eşdeğer devresinin eşdeğer gerilimlerini hesaplamamızı istiyor. Ne yapıyorduk? Devreden çıkartıyorduk. Akım kaynağı varsa kısa devre, gerilim, şey, gerilim kaynağı varsa kısa devre, akım kaynağı varsa açık devre yapıyorduk. Aşamalı olarak dirençleri daha sonra tek bir eşdeğer e, gerilim kaynağı olarak buluyorduk. Thevenin yine örneği var burada bağımlı kaynakla ilgili. Daha sonra Norton eşdeğer devresi var. Bakın arkadaşlar Norton'un bakın A B uçlarındaki Norton eşdeğer neyin istemiş? E, dönüşümünü istemiş. Burada şekil şekil aşama aşama nasıl işlemler yaptığımızı detaylı olarak görmektesiniz. Yine Norton teoremini kullanarak ne istiyor bizden? Buradan bir dönüşüm yapmamızı istiyor. Burada zaten yıldız üçgen dönüşümü var arkadaşlar. Evet, bu şekilde bol bol problemlerle de ne yapmış olduk? E, bu dersimizi tamamladık. Bunları dediğim gibi çözümleri olduğu için hani e, biraz rahat. Öncelikle siz çözmeye çalışın. Takıldığınız yerde bakın bol bol pratik yapın arkadaşlar. E, sınavlarımız ödev olacak. E, O B S üzerinden ve E Y S üzerinden mesajlarınızı takip edin. E, oradan ben detaylı açıklamaları ve sorularınızı göndereceğim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.